Ben bir ineğim, ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için, sütümü için yani büyümeyi seçin.
What the fuck? What the fuck was that?
Değil tabi. E'sin hani şey yaptık ya. Ondan biraz aklımda kalmış. Bugün sizinle e, Java Editor mü ne Minecraft'ı onu oynayacağız. Şimdi isim olarak sallayın. Şifreyi de sallayın. Tamam diyen oturum açın, giriş yap deyince giriyor. Oyna diyorsunuz. Skip'e basın ve açılıyor abi gördüğünüz üzere. Bak Mojang'da yazıyor. Neden bilmiyorum ama oluyor. Mouse'a basınca oluyor. Single player'e böyle basıyorsunuz. Açıyor yani abi. Oyun bence iyi de. Ee, bir sıkıntısı var oyunun. Ses açmıyor. Bu arada kamera belki beni gösterme de olabilir. Tam görmüyorum kendimi şu an. Ee, oyunda bir sıkıntı var. Ses çıkartmıyor. Sesle çıkartsa daha da güzel olacak aslında ama. Bakın başladı. Benim beğendiğim bir özellik var abi. Şöyle bakın, dikdörtgen gibi bir şey var. Anlamadım ama. Şimdi toprakta daha iyi gözüküyor. Bakın kara gibi bir şey çıkıyor abi. Bir de bu var. Şimdi biraz oynayalım. Mesela ne yapabiliriz? Şimdi dünya böyle biraz garip duruyor. Her neyse bir ev yapacağız. Ee, gerek buraya. Canlı gidiyor. Ayarlama falan filan var. Özel kontroller. Şurada düzenle dedik. Hmm, boyutu biraz büyütmek gerek aslında. Ya her neyse işte. Varsayılan Bunlar ne ya, anlamadım pek ama. Buradan e, pardon kaydet deyip oynayın. Şimdi dondu. Ah, çöktü işte. Bir şey merak ettim. Minecraft olmadan oynanılır mı? Şimdi deniyoruz. Tamam. Şifreyi niye yazamıyorum? Girdi. Nedense bilmiyorum ama. Her neyse, şimdi çökme günlüğü tespit edilmemiş falan filan diyor. Şimdi oyna deyince böyle şeyler geliyor tabi, skip dinsiz geçmek amaçlı. Bakın fare bence çok hoş olmuş. Demek abi sıradan Minecraft oynayacağınıza bunu oynamak daha iyiymiş. Bir de nerede var biliyor musunuz? Play Store'da bu. Ben size linki vereceğim. dört dakikadır da video çekiyoruz. Bence herkes indirsin yani. Java Edition güzel bir Minecraft. Kameramı ayarladım. Şimdi abi şöyle vuruyoruz, şey yapıyoruz. İnek neden ölmedi ya? Ya her neyse, bir ev yapak önce. Bu bir bilgisayar oyunu tabi. Ha bir de kontroller az da olsa zor.
Şu an ben pek emin değilim kendimi tanıt e, beni gördüğünüzden ama kamerayı ayarlamaya çalıştım. Şimdi belki görüyorsunuzdur, bilmiyorum. Şimdi buraya basınca tamam, anladım anladım. Kontroller çok küçük, o yüzden yapamayabilirim. Eh yani bu da ev. Her neyse arkadaşlar, bu da işte gördüğünüz ücretsiz Minecraft, hatta Java Edition, hani öyle bir şey deniliyor. Şimdi nasıl indireceğimize geçelim. Çıkak önce, tamam mı? Abi gelin buradan, bir dakika kamerayı böyle yapalım. Gelin buradan ee, şu Pojav Launcher diyor ya. Çok basit, Play Store'a girin. Ee, bir dakika, Minecraft deyince çıkmıyor değil mi? Okey. Pojav yazdığınız an gibi bence çıkması gerekecek. Pojav. Bak çıktı abi. Sadece bunu indirin. Tek bu yani. Bak Play Store'da neden beş yıldız üstü verme eklenmeli? İşte bu yüzden, çünkü çok güzel bu çabalayıp uygulama yapıyorlar. Hem de reklamsız. Bir de üstüne ücret aslında ücretsiz, aslında daha fazla puanı hak ediyor ama veremiyorum. Sinir oldum. Bir de indirme sayısı neden az? Bu adamlara neden az puan veriyorlar? Ya dört virgül üç az, beş virgül sıfır olmalı falan filan. Yani güzel. Ee, bunu indirip kendinize ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Bence çok iyi. Ve videoyu burada bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, videoya like atıp abone olmayı da unutmayınız.